Ne zaman okuldan eve gidiyor olsam yolumun üzerinde sen varsın. Çizgili tişörtünün altından görünen esmer göbeğin ve buruşmuş kılların. Dükkanın kapısına attığın tuvalet taburesinde beklersin. Sana selam vermeden geçmek için neler vermezdim. Evde içecek bir şey yoksa kederlenirim ve beni bir endişe sarar. Az ötedeki markete gitmek beni haddinden fazla yorar. Biliyorum, yine senin kollarına geleceğim. Biliyorum, yine sigaradan sararmış dişlerinle gülümsemeni seyredeceğim. Bir cesaretle çıktım evden ve indim hemen aşağıdaki dükkanına. Beni görünce apış aranı kaşımayı bıraktın ve kibarlığını gösterdin. Kir içindeki gözlüklerini serçe parmağınla düzeltip gülümsedin. Hoş geldin aşkım, ne istemiştin diye bana seslendin. 2 bira ve bir paket tadım işlenmiş yer fıstığı istedim. Oo, bugün erkencisin bebeğim dedin. Sarkmış göbeğini tezgaha yasladın ve siyah bir poşet açtın. Bir yandan da duygularına karşılık vermemi bekleyerek nazlandın. Aşkım yalnızca 13 lira yapıyor dedin. Senenin 2014 olduğunu belirtmek isterim. Şişman tekelci abinin adını hiçbir zaman öğrenemedim. Aşkım görüşürüz diyerek beni dükkandan yolcu etti. Mezun oldum, gittim o siteden ve şehirden. Fakat hiçbir zaman kaybolmadı esmer göbeğin ve sarı dişlerin gözümün önünden. O kadar alıştırdın ki beni sevgi sözcüklerine. Gider ayak ben de sana hoşça kal aşkım demek isterdim. Gider ayak ben de sana aşkım şişman tekelci. Teşekkürler.